Sohbeti terk etmeye ulema hiçbir zaman cevaz vermemiştir. İmam Rabbani Hazretleri bu meselede çoktur. Bizim Osman Bedreddin Efendi, İmam Efendi Elazığ'da medfun, büyük zatlardan. Onun mektubatında da sohbeti terk edenin dini olmaz diyor. Eddinün nasihah, eddinün nasihah, dinün nasihah hadis-i şerifinden dolayı diyor ki Resulullah Efendimizin bu kadar kuvvetle emrettiği sohbeti terk edenin dini olmaz diyor. Bugünün imkanlarıyla sohbeti dinlemek kolay olmuş. Yani Allah razı olsun Mustafa Bey oturmuş oraya. Şu anda neşrediyor. Dünyanın her tarafından isteyen adam bu frekansa girmekle sohbeti dinler. Biz sohbet dinlensin diye, adamlar çoğalsın diye falan hiç böyle bir derdimiz olmadı. Hiçbir zaman olmaz da. Hiç düşünmem yani. Ama hiçbir mazereti olmadığı halde ben aczmendiyim diyor. Kadın ve erkek hangisi olursa olsun. Hiçbir mazereti yok. Evinde oturuyor. Bu adamın bir düğmeye basarak şu sohbeti dinlemek imkanı varken dinlemiyorsa o adamın bu işle alakası yok. Derdi yok yani. Böyle bir derdi yok. E güzel de hiç kimse seni zorla aczmendi ol falan demedi yani. Senin kendi kendini kandırmana ne gerek var yani? Ne gerek var? Yani kimi kandırıyorsun? Bizi kandırıyorsan kolay. Ama kanmayacak olan biri var. Gece ve gündüz kendisine uyku arız olmayan, kalplerde gezeni, dışarıda yapılanı hepsini bilen bir Allah var. Kendi kendini kandırıyorsun. Yani bu kadar geniş bir cemaati olan bir sohbetin dinleyeni kaç kişi şu anda?
seksen.
seksen kişi.
Sohbetin terkine hiç cevaz verilmemiş. Hiç. Hiç cevaz verilmemiş. Sohbetin terkine cevaz verilmemiş. Çünkü sohbette özellik var. Özellik var. Ben bir zaman bir vilayete gittim. Bunu birkaç defa söylemişim. Bir arkadaş yanıma geldi. İşte şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, öbürünü yapıyorlar, berikini yapıyorlar. Dinledim. Dedim senin derslere gitmediğin altı ay oldu mu? Düşündü, tam altı ay olmuş efendim dedi. Şikayetinin dozajından anladım dedim. Sen hasta olmuşsun. Sen hasta olmuşsun. Sohbeti terk ettiğinden dolayı hasta olmuşsun. Ruhun kararmış, kalbin kararmış. Perişan olmuşsun. Onun için bu lafları konuşuyorsun. Hemen belli olur yani. Hemen kendisini gösterir. Sohbetin terkine cevaz yoktur. Ben şimdi biat yönünden zecri bir tedbir almayı düşünmüyorum. Ama herkes bilsin ki bir bilen var. Yarın hesabımız var. Kitabımız var. Üstadımız var. Resulullah'ımız var. Bunlar sorarlar. Her türlü imkanın varken, hiçbir sıkıntın, bir problemin yokken, elindeki makinenin şu düğmesine niye basıp da sohbeti dinlemedin? Demezler mi insana? Derler. Acaba, acaba mutfakta iş yaparken, ki hanımların ömrünün yarısı mutfakta geçer. Mutfakta iş yaparken lüzumsuz şeyler açıp dinlemektense sohbeti açmak daha kolay değil midir? Daha rahat değil midir? Daha, daha faydalı değil midir? Orada çalışırken mutlaka hanımlar ekseriyetle bir sesli bir şey dinlerler yani. Ama sohbet dinleyebilirsin. Daha bunun gibi, daha bunun gibi. Cidden Hazreti Ali Efendimiz'e ne demişler biliyorsunuz? Demişler ya imam, senden evvelki iki halife zamanında olan sükun, sükunet, huzur senin zamanında yok. Bunun sebebi ne? Demiş o iki halifenin yardımcısı bendim ve benim gibilerdi. Benim yardımcılarım da sizsiniz demiş. Sebebi bu.
Sohbet küçük bir şey değil. İnsan hemen çığırdan çıkar hemen. Hele bu zamanda. Ama hiç farkında olmadan çıkar. O kendisini çıkıyor, çıkmamış zanneder. Adım adım, milim milim, bazıları santim santim kayar gider. Bu sözler bize ait değil. Büyüklerin sözleri bunlar. Sohbetin terkine cevaz verilmemiş. Sohbeti terk eden dinini terk eder. E bugün bunu da dinlemek çok kolay olmuş. Yani eskiden çok zordu. İlla gideceksin ki dinleyesin. E şimdi bu imkanı da Allah kolaylaştırmış. Yani niye seksen tane takip eden olsun? Şu İstanbul'da bir grupta kaç kişi var? İstanbul'da grupta bilen var mı? İstanbul grupta kaç kişi var?
Efendim şimdi izleyen yüz yirmi oldu. Arkadaşlar burada düzeltme yapıyorlar.
yüz yirmi mi?
Evet efendim.
Evet.
seksen yedi üye efendim. seksen yedi.
Evet. Şimdi mevcudu anlıyoruz yani. Burada seksen kişi var. Sırf İstanbul'da şu kadar adam var. Bunlar hep erkek.
Evet efendim.
Bir o kadar da hanım var.
Evet efendim.
Bir o kadar da hanım var. Bir o kadar da akla, akla on yaşını geçmiş erkek var.
Evet efendim.
Lise seviyesinde, ortaokul seviyesinde. İyi değil. Ben bu meselede yazık diyorum. Acıyorum, yazık diyorum. Yani buna bir zecri tedbir işte şöyle etmeseniz böyle böyle. Sen bir kere kendi evini yıkıyorsun yani bir de üstüne ben de mi darbe vurayım yani? Sen kendi elinden evini yıkıyorsun zaten. Sohbeti terk ediyorsun. Sohbeti terk ediyorsun. Evini yıkıyorsun. Bir de şimdi böyle yap, şöyle yap deyip bir de ben mi darbe vurayım? Buna gerek yok. Buna gerek yok. Herkes yaptığı işin zararını bilmeli, bilsin. Bunun telafisi yok. Bu sohbeti terk etmenin telafisi yoktur. Çok büyük yazık, çok büyük, çok büyük yanlış.
Efendim bir musibetin def'i e, sadaka ile karşılık geliyor. Peki cefa, cehaletin defi nasıl olması lazım?
Cehaletin defi ilimdir, başka yok. Sohbet.
Sohbet, yani illa aktan karayı okumak değil. Aktan karayı okumak değil. Sohbette ayrı bir özellik vardır. Sohbet aynen şuuru taalluk etmediği halde güneşte pişen karpuz gibi olur. Kavun gibi olur, domates gibi olur. Ne güneş ona verdiği şeyin ehemmiyetini bilir, ne de o da onun güneşten aldığı şeyin ehemmiyeti vardır. Ama güneş onu pişirir, olgunlaştırır, kemale erdirir. Fıtridir yani, sohbette olgunluk fıtri, fıtridir. Onun için inikas ve insiba sırrı vardır sohbette. Sohbette pişmek vardır. Sohbette pişmek vardır. Sohbeti olmayan adam cahildir. Hamdır. Boştur. Sohbeti olmayan adam boştur. Hay, hamdır, ham. Yani ne kadar sohbeti terk etmiş adamın ahvalinden belli olur. Dediğim gibi aynen. Aynen olan şeyi söylüyorum. Söyledi, söyledi, söyledi. Dedim altı ay oldu mu sen sohbetlere gitmediğin, derslere gitmediğin? Düşündü de tam altı ay olmuş. Konuşmanın dozajı belli dedim yani. Altı ayda insan bu kadar yara alır. İnsan altı ayda bu kadar fel felakete gider, feci olur. Yaralar belli. Cehli terk etmenin yolu ilimdir. İlim de illa aktan karaya okumak değildir. Sohbetler, büyük insanların sohbetleri, Risale-i Nur sohbeti. Şimdi bir mana açıldı ferdiyet meselesi üzerinde. Ferdiyet, Fer, Risale-i Nur'da e, Hazreti Gavs'ta Gavsiyetle beraber ferdiyet olduğundan, onun talebeliği, onun dairesi olan Risale-i Nur'da da ferdiyet makamı olduğundan diyor. Ferdiyet oldu mu herkes onu dinlemeye mecbur. Hiç istisnası yok. Herkes onu dinlemeye mecbur. Ferdiyet oldu mu herkes onu dinlemeye mecbur. Şimdi burada bu mana açıldı. Risale-i Nur sıradan bir eser değil. Kabul etsin veya etmesin, Risale-i Nur dinlemek mecburiyeti vardır. Ferit makamının mazharıdır. Ferdiyeti vardır yani. Ferdiyeti vardır. Yani o hüküm sahibinin rütbesine bakılmaz. Selahiyetine bakılır.
Yani bir şeyin, bir devlet reisinin bir yere gönderdiği temsilcisinin rütbesine bakılmaz. Selahiyetine bakılır. O devlet reisinin selahiyetiyle duruyor orada. İmzası devlet reisidir onun. Ferdiyet makamında böyle büyük bir hasiyet var. Dinlenilmesi lazım. Hem itaat edilme, itaat edilmesi lazım. Ferit makamın mazharı demek bu demektir. Bir cihetiyle çok cihetler var. Bir ciheti de budur. Evet. Nesli cedid. Her sohbet ehli cehaletten kurtulur mu? Samimi dinlerse cehaletten kurtulur. Ehli sünnet vel akib, ehli sünnet akidesi üzere olan e, istikametli alimlerin bu zamanda Risale-i Nur bunların başında gelir. Samimiyetle dinlerse cehaletten kurtulur. Sohbete berdevam olan kişi cehaletten kurtulabilir mi? Evet. Cehalet nedir? Cahil kime denir? Allah razı olsun. Cehalet, cahil kendini bilmemektir. Haddini bilmemektir. Edebini, erkanı bilmemektir. Büyüğü küçüğü tanımamaktır. Cehalet budur. Nerede ne konuştuğunu bilmeyecek derecede bir cahildir. Bir yere girdiği zaman nasıl girer? Bir yerden çıkacağı zaman nasıl çıkar? Bunların hiçbirini bilmez. Hemen, hemen kendini gösterir. Hemen. Şimdi adam buraya geliyor mesela. Herhangi bir meselesi var. Girerken hiç sohbet görmediği belli yani. Eli cebinde. Bir buraya giriyor yani. Oraya kazık gibi dikiliyor. Sohbet görmemiş yani. Kusuru yok, kabahati yok, sohbet görmemiş. Kavak gibi büyümüş. Bir meclise nasıl girilir? Ne yapılır? Girildiği zaman nasıl hareket edilir? Bilmiyor. Sohbeti terk eden ilmi terk eder, cahil olur. Cehalet içerisinde kalır. Çoğu zaman dersleri dinliyoruz. Acaba biz de manevi istifade oluyor mu? Olmaz mı? Derslerden, Risale-i Nur derslerinden olmaz mı? Ben çok kısa, bazen çok anlatmışım, bir daha anlatayım. Karabük'te Berber Süleyman'ın dükkanındayız. Allah ondan razı olsun. Karabük'te merkezde onun dükkanı.
Bir adam içeri geldi. Kravatlı mıratlı bir adam. Ya dedi Süleyman, ben şaştım kaldım dedi ya. Yani Türkiye'de okur yazar bu kadar fazla mı ki bir üniversite talebesi tablacılık yapıyor? İğne, iğne, iplik, bilmem makara bilmem ne satıyor. Tabii biz şaştık kaldık. Kim, nasıl yapacak? Süleyman dedi kimden bahsediyorsun bilmiyorum. Ya dedi köprü başında eskiden işçiler çıktığı zaman bir demir köprü vardı. Oradan geçiyorlardı. O köprü başında dedi bir tablacı iğne, iplik bilmem makara koymuş satıyor ama derdi makara değil dedi. Adam vaaz ediyor. Yani ben bugüne kadar hiçbir ilahiyat mezunundan, hiçbir hocadan böyle vaaz dinlemedim. Muazzam bir ilim potansiyeli var. Ha, bizim Koreli'den bahsediyor. Hemen çattık mazarayı. Koreli ne yeni Kur'an, ne har, yeni harf biliyordu ne Kur'an harfı. Hiçbir şey bilmiyor. Ama hiçbir dersi kaçırmıyordu. Hiçbir Risale-i Nur dersini kaçırmıyordu. Geliyordu okuyanın yanına oturuyordu. Kulağını böyle ağzına dayıyordu. Böyle dinliyordu yani. Koreli Recep. Koreli dediğimiz Kore Harbi'ne gitmiş yani. Adamın ne yeni yazı ne eskimez yazı. Hiçbir şey okuması yok. Sohbet dinliyor sadece. O dinledikleriyle orada vaaz ediyor, millete nasihat ediyor. Ve bunu da dinleyen yabancı bir adam bu nasıl bir sohbettir diyor. Ben hiçbir vaazdan böyle bir sohbet dinlemedim diyor. Yani Türkiye'de bir üniversite mezununun tablacılık yapacak kadar kültür seviyesi yükselmiş mi diyor ya. O adam orada tablacılık yapıyor. Biz anladık ki Kore'den bahsediyor. Risale-i Nur öyle yapar. Bir sual daha var. Bir nur talebesi hizmete küsebilir mi? Küsüp hizmetlerden alakayı kesebilir mi? O kendi kendine küsüyor, hizmete küsmüyor. Hizmet onu reddediyor. Onun büyük bir yanlışı vardır. Allah kimseyi o duruma düşürmeye. O büyük bir yanlış yapmıştır ömründe. O hizmet onu reddediyor. Gelme diyor. O zaman ne diyor ki ben gitmiyorum, ben küsüyorum. İnsan kendine küser mi? Hadi yemek yeme, küstüm. Ben küstüm. Yemek yemiyorum. Ey mide, istediğin kadar göbek at. Yemiyorum. Diyebilir misin? Ey ciğer, ne kadar göbek atarsan at. Hava almıyorum, nefes almıyorum. Küstüm.
Olur mu? İnsan kendi kendisine küser mi? Hizmet kendi kendisidir. İnsanın kendi kendisidir. Hizmet insanın kendi kendisidir. O adam evini yıkıyor, farkında değil. Dünya ve ahiret evini yıkıyor. Allah kimseyi o duruma düşürmeye.
Amin.
Düşen varsa da Allah çabuk ayıktıra.
Amin.
Ha. Kendi kendine küsüyor. Kendi evin, kendi eliyle kendi evini, dünyevi ve uhrevi evlerini yıkıp atıyor. Ne yapalım? Söyleyecek bir şey yok. Kendi düşene merhamet edilmez. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.